Edirne'deki tarihi Yalnızgöz ve Beyazıt köprüleri ışıklandırıldı. Köprülerin aydınlatılması için 59 adet duvarüstü çelik gövdeli LED armatür kullanıldı. Kullanılan aydınlatmaların tamamı güneş enerjisiyle çalışıyor.
Enerjisini güneşten alıyor, tarihi aydınlatıyor. Geçmişle bugün arasında köprü oluyor. Edirne'de Yeni İmaret Mahallesi ve kent merkezini birbirine bağlayan tarihi Yalnızgöz ve Beyazıt köprüleri LED armatürlerle aydınlatıldı.
Bu köprülerin tamamını aydınlatmayı hedefliyoruz. Bugün de Beyazıt Külliyesi'nin hemen yanında Yalnızgöz Köprümüz ve Beyazıt Köprümüzün yanındayız. Buranın aydınlatması tamamlanmak üzere. İnşallah buradan sonra da diğer köprülerimizin de aydınlatmasını gerçekleştireceğiz.
Osmanlı'dan miras kalan Yalnızgöz Köprüsü artık geceleri de aydınlık hale geldi. Valiliğin yaptığı aydınlatma projesiyle 59 aydınlatma köprü ayaklarına takıldı ve aydınlatmaların hepsi güneş enerjisiyle çalışıyor.
Tarihi yapılardaki çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Edirne turizm pastasından aldığı payı daha da arttıracak.
Şehrimiz hem nehriyle hem kültürel yapılarıyla, kültürel varlıklarıyla hem tarihi geçmişiyle beraber Türkiye'nin ve dünyanın incisi olacak bir şehir. Bu çalışmalar da birkaç yıl içerisinde tamamlandığı takdirde gerçekten de önemli bir turizm destinasyonu zaten, ama bunu kat ve kat öteye götürecek bir şehir olacaktır.
Birbirinin devamı niteliğinde olan köprülerin toplam uzunluğu 226 metre, genişlikleri ise yaklaşık 6 metre. Yalnızgöz Köprüsü 2. Beyazıt döneminde Mimar Hayrettin tarafından, Beyazıt Köprüsü ise 2. Selim döneminde Mimar Sinan tarafından yapıldı. Köprüler halen aktif olarak yaya ve araç trafiğinde kullanılıyor. Yenilenebilir enerjiyle gerçekleşen proje sayesinde yılda yaklaşık 20 bin kilowatt saate kadar enerji tasarrufu sağlanacak.